Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir mevzu var videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü enerjisizliğimi şimdiden e, mazur görün lütfen. Çünkü depremle yattık, depremle kalktık. Biliyorsunuz asrın felaketi, yüzyılın felaketi, e, tabii tırnak içinde bir felaketten bahsediyoruz. Felaket yaşanmayabilirdi. Bunu biz nasıl önleyebilirdik? Deprem anında neler yapmamız gerekiyor e, ile ilgili kısa bir video paylaşmak istedim size. Şöyle söyleyeyim, ben depremden sonra Perşembe günü bölgeye gittim. Firma firmamla beraber, firmada çalışan on on iki tane arkadaşımla beraber üç dört tane araba, işte bir kamyon dolusu eşya. Hani o kısmını çok anlatmama gerek yok. Orada amacımız neydi? Niye gittik? Ben hani kısaca ondan da bahsedeyim. Gördüklerimden de bahsedeceğim size bölgede. Aslına bakarsanız artık çok bölgeyle alakalı da konuşmak, bir şeyler görmek istemiyoruz ama bu tip felaketleri nasıl önleyebileceğimizin yolu bilimsel olarak varsa, bu bir kader değilse hiçbirimiz için, ülkemiz için, bence dünya için bir kader değil felaketler. Her birinin birer daha az can kaybıyla, daha az mal kaybıyla bitebilecek yöntemleri var olduğunu düşünenlerdenim. Bilime inananlardanım. Sonsuza dek, sonuna dek bilime inananlardanım. Ee, neyse o kısmı da geçtim. Ben İskenderun'a gittim. İskenderun'da birçok mahalle, yani belki de yüzde doksan mahalle e, ölçüsünde e, büyüklük yerle yeksan olmuş. Binalar yıkılmış, çatlaklar oluşmuş. Çatlaklar oluşan ve yıkılmayan binaların içine oturulması olağanüstü derecede imkansız. Ee, şöyle söyleyeyim, su, su basmış. İskenderun limanına yakın bir yerde, İskenderun limanına yakın bir yerde konakladık. Ne yaptık? İki tane elimizde çadır vardı. Sahra çadırı büyüklüğünde çadır. Orada e, o çadırları kurup bir sıcak yemek dağıtma e, modunda gittik. Ve yanımızda götürdüğümüz minimum e, şeyleri, e, yardım e, materyallerini dağıtmak, bütün işte ulaşabildiğimiz kadar köylere ulaşmak, yani kimsenin giremediği, kimsenin giremediği demeyeyim ama yardım edilemediği şekilde duyurmuştuk. O yüzden onlar için gidip onları dağıtmak, bir şekilde koordineli olmak yoluyla gittik. Ama bize bir yer tahsis edemediler. Yani şöyle eleştirmem gereken noktada gerçekten koordinasyonsuzluk çok üst düzeydeydi. Ben bunu kendi yaşadığım için aktarıyorum. Bunu bir eleştiri olarak söylemiyorum ama gerçekten gözlemim öyle. Zaten günlerdir haberleri izliyoruz. Haberlerde çıkan e, görüntüleri hep beraber izledik. Biraz ön yargısız izlersek görüntüleri, gerçekten nasıl bilimden uzaklaşmışız ve nasıl bu deprem önlenebilir diye tartışırsak çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Orada gerçekten şu an için enkaz çalış, kaldırma çalışmaları sanırım yarın başlayacak herhalde. Dolayısıyla yarın dediğim bugün pazar.
Ben bu videoyu pazar günü şu an için çekiyorum ama yayınlamam herhalde bir iki gün daha alır. Dolayısıyla günü söylemem lazım. Yani ertesi gün, pazartesi günü sanırım e, şeyde Maraş'ta ve e, Hatay dışındaki yerlerde e, enkaz çalışmaları e, başlayacak. Dolayısıyla hala umut var mıdır bilmiyorum. Umut her zaman var ama e, çok da umutlu değiliz bu anlamda. Onu da belirteyim. Dediğim gibi İskenderun limana yakın bir yerde e, bir konaklamamız oldu. Hatta şey yat e, şeyinde, yat kulübünde, yat kulübünün mutfağında çalıştık biz iki üç gün. E, orada elimizden gel- gelen her şeyi yaptık. Enkazlardan, enkazlarda çalışan arkadaşlara, görevlilere, gönüllülere yiyecek içecek dağıtmaya çalıştık. Gidebildiğimiz kadar köylere gidebilmeye çalıştık. Kimsenin, yani daha doğrusu ön olarak gidemediği kimselere yiyecek içecek ulaştırmaya çalıştık. İşte hijyenik malzemeler ulaştırmaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar bir firmanın çalışanları, firmanın şeyinde, önderliğinde, maddi olarak güç de tabii çok önemli bu durumlarda. Bunu yapabildiğimize en azından sevinçliyim ama yitip giden canlar gerçekten e, niçin öldüler, ne uğruna öldüler? Bunu çok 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 irdelemek lazım. O binaların, yani yan yana duran binalardan bir tanesi sıfır hasar, neredeyse sıfır hasar alıp bir tanesi tamamen çöküyorsa bunda bir akıl karışıklığı yok bence. Nereden bakmamız gerekiyorsa bence artık oradan bakalım. Yok işte İstanbul depremine hazırlanıyormuşuz da, yok bilmem ne doksan dokuzda kimse sahada yokmuş da, ya bu yalan dolanı bırakalım artık arkadaşlar. Yani doksan dokuz depreminde en çok acıyı yaşayan insanlar zaten e, hep göz önündeydi. Ben Ankara'da yaşamama rağmen doksan dokuz depremini hisseden, yaşayan, tabii ki bir e, maddi manevi kaybım olmadı ama o korku, ben o zaman biraz çocuktum. Ve gerçekten onu nasıl e, atlatamadığımı kendim dışarıdan olsa bile, kilometrelerce uzaktan e, yaşamış olsam bile gerçekten bunu e, anlatabilirim, söyleyebilirim size. Ki deprem birebir yaşayıp Maraş'ta, Hatay'da, İskenderun'da, işte e, Malatya'da, Gaziantep'te, Elazığ'da, Diyarbakır'da, yani başka aklıma gelmedi bir şehir var mı bilmiyorum ama yani bu on on bir şehirde gerçekten nasıl yaşandığına dair bir iç sezim var, bir ön sezim var. Ee, buralarda yaptığımız binalar yıkılmayabilir miydi? Yıkılmayabilirdi. Bunu onlarcasını gördük. Twitter'da gördük, başka sosyal mecralarda gördük, her yerde gördük, gördük biliyorsunuz. Yani yıkılmayınca yıkılmıyor. Yıkılmayınca neden yıkılmadığının bilimsel bir dayanağı var. Bunu da lütfen artık buradan e, uyarılarımızı birebir de olsa yapalım. Ben bunun için de bir, olsa bir video çekmek istedim. Yoksa gidip gördüğüm şeyleri anlatmak çok acı verici. Yani o enkaz, enkaz altından e, çıkarılma çalışmalarına ilk kez canlı şahit oldum. Buna e, söylenecek hiçbir şey yok.
Ama ilk başta gittiğimiz gün, Perşembe gününden bahsediyorum ben. Olağanüstü derecede koordinasyonsuzluk, kimin ne yapacağı belli değil. Ki biz deprem bölgesiyiz, biz biraz afet bölgesiyiz Türkiye olarak, ülkesiyiz daha doğrusu. E hal böyleyken biz iki bin yirmi üç yılında hala bir şeyler öğrenemediysek, bilmiyorsak ya da bunu öngöremiyorsak, ki ben öyle olduğunu düşünmek istemiyorum. E, topu da böyle aslına bakarsanız çok şey söylemek istiyorum ama topu da birilerine atmaya çalışmıyorum. Birilerine atmak gibi düşüncem de yok ama gerçekten artık bilinçlenme seviyemizin üst düzeye çıkması, yukarılara çıkması gerektiğine inananlardan biriyim. Dediğim gibi başta videoyu açarken de bilime inananlardan biriyim. Bilimle yürümek isteyen insanlardan biriyim. Umarım siz de öylesinizdir. Ama durum orada çok felaketti, fenaydı. Dediğim gibi ben Ankara'da oturuyorum. Ankara'da depremi hissettim. Bir sonraki depremi de hissettim. Orada yaşamak, orada o hissiyata, o içselleştirmeyi yapabilmek çok önemliydi. Ee, yani o koordineyi çok fazla göremedik. İşte Hatay'a gitmek istedik. Hatay'da e, biz sizi koruyamayız dediler kendi ülkemizde. Biz sizi koruyamayız. Tamam, biz oraya gitmeyelim. Yani böyle insanlara da zor, hani kuvvetlere de, kolluk güçlerine de zorluk çıkarıp ya biz oraya gideceğiz filan demek de çok yer şey değil. Ama kendi ülkemizde herhangi bir vatandaşın koordineli bir şekilde bu tip durumlarda bir yere gidemiyorsa gerçekten iki elimizi artık başımıza koyup din, yani kendimizi mi dinleyeceğiz, neyi dinleyeceğiz bilmiyorum ama bir biz ne yaptık dememiz lazım. Beni duyuyorum ben kendi adıma bireysel olarak. Ee, gittik. Dediğim gibi iki üç gün yemek dağıttık. Yemek dağıtmamızın, dağıttığımız yemeklerin sayısının haddi hesabı yok. Ee, olağanüstü bir çaba gösterdik. Herkes olağanüstü bir çaba gösteriyor orada. Gösterdi daha doğrusu. Şimdi artık enkaz kaldırma zamanı e, gibi gözüküyor. Yani ulaşılamayan enkazlar, zamanında müdahale edilemeyen yerler, oradan kurtulabilecek insanların olması, hikayelerin böyle bitmesi, insanlık yaşamının böyle bitmesi gerçekten can sıkıcı, onur yıkıcı. Bundan da nasıl kurtuluruz bilmiyorum ama gerçekten bu tip durumlarla baş etmek çok zor psikolojik olarak. Orada onu yaşamak, o psikolojinin içinden çıkmak, başka şeyler yapmak, ekonomik olarak hasar görmek, maddi olarak e, bunu tamir edilemez noktada olması, manevi duruma zaten hiç girmiyorum. Maneviyatın bir e, tahribi olduktan sonra bunun düzelmesi çok daha zor oluyor. O bölgeler tarım bölgesi. Tarım nasıl düzelecek? Barınma nasıl düzelecek? Yani birçok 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 eleştirim var. Şimdi burada ben bir kişi olarak hakem kesmiyorum ama oraya gitmiş, o bölgeye iki üç gün görmüş biri olarak söylüyorum. Gerçekten felaket. Gerçekten felaket. Yani e, bundaki sorumlular, bundaki e, Kamu görevlilerinin sorumlu, sorumlu olan, e, yapamayan, görevlerini yerine getiremeyen kamu görevlileri acilen istifa ettirilmeli. Kendileri varsa eğer biraz böyle e, vicdani durumları hala yerinde duruyorsa işi gücü bırakıp istifa etmeliler diye düşünüyorum. Etmiyorlarsa ettirilmeliler. Bu felaket Türkiye'nin her yerinde olabilir e, ve olacağını da bilim insanları söylüyor. E, İstanbul, olası İstanbul depremi e, yaklaştığını söylüyorlar. doksan dokuz depreminde otuz yıl içinde diyorlardı. iki bin yirmi üçe geldik. yirmi üç yirmi dört yıl geçti. E, ne zaman olacağı her an olabilir diye bu kadar senemizi geçirdik. Bunca sene ne yaptık oralar için hiçbir fikrim yok. E, yani bir şey yapmadığımızı düşünüyorum aslına bakarsanız ama e, bizi yönetenler değişmedi son zamanlarda. Son yirmi yıldır. Ne yaptılar hiçbir fikrim yok. Burada hiçbir şey yapmadıkları biraz ortaya çıktı. En azından karşılaştığımız manzara böyle. Ee, vallahi deprem bölgesinden size dediğim gibi çok aktarıp böyle moral bozucu şeyleri video haline getirip bunları insanlara izletmek, böyle diretmek istemiyorum. Zaten onlarca video paylaşıldı. Ee, Ahbap'a çok teşekkür ederim. Ben yardımlarımı yani firma adına da biraz bölüştürdük. Ahbap'a yaptım. ODTÜ Mezunlar Derneği'ne yaptım. Yaptık daha doğrusu. Ee, Akut'a yaptım. Yaptık. Ee, yani Babala Babala e, görevlilerine, Babala Oğuzhan Uğur'a e, çok teşekkürler. Kendi adıma çok teşekkürler. Ülke adına çok teşekkürler. yedi yirmi dört hala koşturuyorlar orada. Ee, yani Haluk Levent'e, Ahbap çalışanlarına, Ahbap gönüllülerine çok e, buradan selam olsun. Onlar da övünülmesi gereken yerde, yani saygı gösterilmesi gereken yerde birçok eleştiriye maruz kaldılar. Ee, bunu da göğüsleyebileceklerini düşünüyorum. Ben ikisine de güveniyorum. İki oluşuma da güveniyorum. Sonsuz böyle yaptıkları çalışmaları da görüyorum. Diğer devletin kurumlarına da güvenmek istiyorum. Onları kendi adıma yani fikren ayırmıyorum ama e, nereden geldiğimiz, nereye gittiğimiz ve ne olacağımız biraz belli değil gibi duruyor. Bu da hepimizi, ben bireysel olarak beni üzüyor. Ee, uzakta yaşayan bir insan olarak size aktarmam gereken şeyler biraz bunlar. Eleştirilerim bunlar. Gördüğüm manzara bunlar. İşte oraya ilk gittik. Gerçekten bir çadır bile kuracak yer vermediler. Bu bir eleştiri. Belki hani te- tehlike anlamında bizi de e, korumak için söylediler ama yani bir şekilde çadır kente bir şey gidip bir şey dağıtmak e, istiyorduk. Bunu biraz planlı programlı yapmak istiyorduk. Zaten yönetme, devlet buralarda, yani hükümet buralarda ortaya çıkmalı. Yoksa devlet dediğimiz şey oluşum e, halkın ta kendisi. E, dolayısıyla halk olmazsa bir hükümet olmaz. Halk olmazsa bir e, devlet de olmaz. İkisi koordineli çalışacaktı ama halk, halk, halk biraz e, her depremde, felakette olduğu gibi e, biraz baskın çıktı ve Türk milleti biliyorsunuz. Türk milleti olarak da çok böyle şeye sokmayayım. Yani Türkiye e, halkı hepimiz bir şekilde yardım etmeye gönüllüyüz. Yardım etmeye niyetliyiz. E, dolayısıyla e, burada da böyle oldu. Umarım, umarım ders çıkarırız da bu depremi dünyanın e, diğer ülkelerinde olduğu gibi hafif atlatan, hiç kimsenin burnu kanamadan atlatan ülkelerde olduğu gibi, örnek hep aynı örnek verilir ama Japonya gibi e, uzak doğu ülkelerinin gelişmiş ülkeleri gibi atlatırız. yedi, yedi virgül, işte altı virgül bilmem kaç ölçeğinde sallanıyor adamlar. Gerçekten bir şey olmuyor. Ya biz beş şiddetinde depremlerde bile, altı şiddetinde depremlerde bile bir can kaybı yaşayan bir milletiz. Artık böyle olmasını istemiyorum. Artık böyle olmasını istemiyoruz ve bunu, bunu, bunu istemiyoruz. Yani bunun böyle olmasını diliyoruz artık yani. Ee, benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım daha böyle sevinçle içimizdeki burukluk biraz geçince e, videolarımıza devam ederiz. E, Valla kanalıma abone olun da demek içimden gelmiyor. İsterseniz olun. Umarım olursunuz. E, bir başka videoda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Haberleri takip edin. Çok böyle içselleştirmemek lazım ama e, başka çaremiz de yok sanırım. Buradan bilimle ayağa kalkacağız. Onu da buradan belirtmek isterim. Kendinize dikkat edin.